Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bu kez videomuzun konusu Show TV'nin yeni dizisi Baba. Baba! Normalde televizyon dizisi pek izlemiyorum. Yani Netflix izliyorum ama Netflix'te giderek normal televizyonlara dönmeye başladı. Tabii ki doğal olarak para kazanmak istiyorlar ve Türk izleyicisini çekebilmek için izleyicinin sevdiği her şeyi doldurmaya başladılar içine. Yani böyle ayrıcalıklı değil, yani bir imtiyaz yok tabii ki ama en azından güzel böyle farklı diziler, filmler oluyordu. Şimdi yani Kemal Sunal da girmeye başladı. Yani Kemal Sunal girmeye başladı derken kötü olduğu için demiyorum tabii ki de artık yıllarca yani suyunu sıktık çıkardık. Neyse, Netflix izliyorum, yani televizyon dizilerini izlemiyorum çünkü çok reklam giriyor. Birincisi reklam girsin girmesin değil, arada reklam olsun fakat şu özet bölümü efendime söyleyeyim, sonra da dizinin tam bitmesine yakın bir ara dönüşte aynı sahneyi tekrar gösterip bitirmeleri, yani böyle biraz izleyiciyi aptal yerine koymaları falan gibi şeylerden dolayı. Fakat Show TV'nin yeni bir dizisi dikkatimi çekti. İsmi Baba. Güzel bir konusu var açıkçası söyleyeyim yani. Güzel bir konusu var ama tabii Haluk Bilginer'in, Ayda Aksel'in, Tolga Sarıtaş, Hakan Kurtaş gibi yıldızlar var. Tabii Haluk Bilginer olduktan sonra izlemek istiyorsunuz çünkü Haluk Bilginer'in oyunculuğunu seviyorum. Fakat buralar çok Alzheimer, yani unutkanlıkla ilgili şey rollerde yer aldığı için biraz da korkuyorum açıkçası kendisine. Umarım kendisine bir şey olmaz. Çok uzatmayalım. Şimdi dizi neden dikkatimi çekti? Çünkü yıllardır klasikleşen bir konu var aslında. Sonradan zengin olmakla ilgili. Dizi de bunu anlatıyor. <clears throat> Yani buna farklı bir açıdan bakıyor aslında. Şimdi sonradan zengin olmak var. Bir de zengin olduğunu sonradan öğrenmek var. Dizide ikinci bölümü ve farklı bir şekilde işliyor. Çok güzel. Çok gizemli başladı dizi. Mükemmel. Konu çok güzel bir kere. Çok ilgimi çekti. Yani bir insanın tüm o zenginliği iterek elinin tersiyle küçük bir kasabada, Anadolu'nun küçük bir kasabasında ve her şeyden kendini soyutlayarak yaşaması, inanca vermiş, tasavvufa vermiş diyelim yani takva şeklinde yaşamını idare etmesi ve ailesinin de buna ayak uydurması ilginç yani. Bunu herkes yapamaz diye düşünüyorum. Dizinin o yüzden çok ilgi çekici geldi bana. Fakat şöyle bir sıkıntım var. Dizilerimiz güzel başlıyor. Sonra ilk bölümden sonra cıvıtıyorlar yani çünkü onlar da para kazanmak için tabii ki çekiliyor. Güzel bir konu var ama sonra bölümleri uzatmak zorunda kalınıyor ve dizi saçma saçma şeylere doğru gidiyor. Baba rolünü oynayan Haluk Bilginer çok otoriter bir yapıya sahip yani. Keskin kuralları var ama işin ilginci ailesi de bu kuralları kabul etmiş. Kimse o kuralları aşmak istemiyor. Baba ve çocuklar arasında, oğullar arasında daha çok çatışma var. Klasiktir, babalar ve oğullar sürekli çatışırlar. Dizinin ilk bölüm bitti. Son bölüm, yani dizinin sonunda, ilk bölümün sonunda İstanbul'a gene gidildi yani. Şimdi İstanbul'a gidilme olayına kadar ben diziden çok umutluydum. Fakat İstanbul'daki işler Nasıl olacak bilmiyorum. Yani bir yaprak dökümü olacak. Çünkü sonradan çok zengin olduğunu öğrenen bir aile var. Aslında zenginler kendileri, yani başkalarına göre zenginler ama daha zengin bir aile oldular artık. İstanbul'da artık bu takvayla işte her şeyi elinin tersiyle itmiş, dünya malına bakmamaya çalışan bir adam ve çocukları, sonradan görme çocuklarıyla bu büyük miras ve karşı tarafta mirasın diğer tarafındakilerle beraber yapılacak bir mücadele var. Onu izleyeceğiz. Yani pek umudum yok açıkçası İstanbul'a gittikten sonra. Fakat benim merak ettiğim şu. Sizin ailenizin, babanızın mesela veya annenizin böyle bir zengin bir aileyle akraba olduğunu ama yıllardır bunu sizden sakladığınızı öğrenseniz siz ne yapardınız? Çok merak ediyorum bu konuyu yani. Ben açıkçası babamı arardım hemen. Yani şu an bile arayasım geldi yani. Alo baba, ne haber? Ya bir şey diyeceğim, bir şey... İyiyim iyiyim, ben iyiyim de şeyi soracağım. Bu bizim soy ismimiz Amazon olabilir mi ya? He? Ama, ha, o olmaz, o şirket, tamam doğru. Koç olmaz, koç çünkü çok şey. Yani soy ismimizin böyle bir zengin bir aileyle bağ falan. Amcama sorma ya. Zaten amcamızın zengin olması lazım yani. Ne yok mu? Tamam.
Fakat öyle bir şey yok. Ama öyle bir şey olsaydı ne yapardım acaba? Ben de o mütevazi hayatı sürdürmek mi isterdim yoksa paranın peşinden mi giderdim bilmiyorum. Şu an paranın peşinden gidebileceğimi düşünüyorum. Çünkü öyle bir para, yani biz yıllardır birçok sinema filminde Milli Piyango'dan zengin olan insanlar ve onların çevresindeki o değişimi çok güzel gördük ve çok güzel aktarıldı bu. En son hatırlarsanız Cem Yılmaz'ın gösterisini izlediyseniz eğer, orada da eski sokak röportajlarında o TRT spikerleri soruyor ya işte bilet gişesindeki insanlara, Nimet abladaki, işte büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız? Herkes diyor ki fakirlere yardım ederim. Orada ne demek istiyorlar? İşte Tanrı'yı ayarlıyor yani, bak sen bana ver ben fakirlere yardım ederim. Yani hiç kimse onu yapmazsa parayı alan kaçacak. Valla şu an ikilemdeyim yani. Paranın peşinden mi giderdim yoksa o mütevazi hayatımı seçerdim bilemiyorum ama paranın peşinden giderdim herhalde. Çünkü zaten mütevazi bir hayat yaşayabilirim. Param olunca da yaşayabilirim diye düşünüyorum. Şu an yine yukarıdaki ayarlamaya çalışıyorum tabii ki. Sizlerin görüşünü merak ediyorum değerli dostlar. Umarım dizi güzel bir şekilde ilerler ve Türk medya sektörüne kazandırılmış güzel bir dizi olur. Diziye başarılar diliyorum. Bakalım ilerleyen bölümleri göreceğiz. Yeni videolarda görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.